Bütün dünyayı ve Türkiye'yi etkisi altına alan, binlerce insanın hayatını kaybetmesine neden olan koronavirüs salgını ile mücadele kapsamında İçişleri Bakanlığı genelgesi ile 50 gün önce kuaför ve berberler çalışmalarına ara vermişti. Yapılan hijyen düzenlemelerinin ardından kuaför ve berberler yeniden dükkanlarını açtılar. Düzce'de 50 gün sonra yeniden faaliyetlerine başlayan berber ve kuaförler için esnaflar mini bir tören düzenledi. Kuaförler Sokağı olarak bilinen Maraşal Fevzi Çakmak Sokak esnafı, kuaför ve berber komşularının yeniden faaliyete başlaması dolayısıyla düzenledikleri mini törende esnaflara önce balonlar dağıttılar. Ardından da yeni dönemin hayırlı olması dileğiyle kurdele kestiler. Sağlıklı günlerin yeniden gelmesi, berber ve kuaförlerin bir daha kapanmaması dileğiyle balonlarını gökyüzüne bıraktılar.
Birçok iş yerimiz kapalı, berberlerimiz özellikle hiç açmadılar. Bugün onlar için bir milat. İnşallah bu krizi en kısa zamanda atlatırız. Sağlığımıza ve işlerimize kavuşuruz. İnşallah güneşi en kısa zamanda görelim diyelim. Hayırlı olsun şimdiden.
Maraşal Fevzi Çakmak Mahallesi esnafı Nagihan Şatır, sokağımızda çoğunlukla kuaförlerimiz ve fotoğrafçı, süslemeci, gelinlikçi gibi onlarla birlikte entegre hareket eden esnaflarımız var. 50 gündür kuaför arkadaşlarımız kapalı olunca sokağımız sessiz kaldı. 11 Mayıs'ta Cumhurbaşkanımızın açıklamasıyla birlikte kuaför arkadaşlarımız için moral olması amacıyla etkinlik düzenlemeye karar verdim dedi.
Tabii ki 50 gündür kuaför arkadaşlarımız kapalı, sokağımızda da yoğunlukla kuaför ve düğün sektörüne hizmet eden entegre esnaflarımız var. Fotoğrafçılarımız, gelinlikçilerimiz, süslemecilerimiz derken süreçte evet sokağımız 2 ay onlarsız yalnız kaldı. 11 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı'nın yaptığı açıklamayla birlikte ben de esnaf odası yöneticisi olarak esnaflarımızı da düşünerek böyle bir etkinlik hazırlamak istedim. Onlara bir moral olsun. Yeniden umuda bir merhabamız olsun istedim. Umarım süreç bizi çok zorladı. Esnaflar olarak çok yorulduk, çok yıprandık bu sürede. Umarım hayat normale döner ve bizler istediğimiz ölçüde müşteri potansiyelimizi tekrardan yakalarız. Tekrardan iyi günlerimize döneriz. İstiyorum ki herkes el ele, esnaf iç içe olsun. Tabii biz küçük esnaflar çok daha fazla yara aldık bu süreçte. Dediğim gibi esnaflarımızı düşünmek adına, onlara moral vermek adına inşallah hayırlı uğurlu olur. Onlar da iş yerlerinden, müşterilerden çok uzak kaldılar. Ben onlara da yine bir jest olsun istedim. Başkanımızla beraber bunu organize ettik zaten bir hafta öncesinden. Her şey hayırlısı olsun. İnşallah sağlıklı günler bizimle olsun. Tabii ki zorda kalmadıkça evde kalalım, sokağa çıkmayalım. Bizler bir şekilde ekmek parası için sokaklardayız, iş yerimizdeyiz, dükkanımızın başındayız.
İnşallah bundan sonra böyle bir şey olmaz. Bu arada Nagihan Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz bu organizasyon. Çok çok teşekkür ediyoruz tüm organizasyonlar.